Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım Ağustos ayı için kartlar sevgili Başak Burcu'na neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle kartları karıştırıyorum. Hazırsak başlayalım bakalım. Değnek beşlisi, asılan adam, Azize kartı ve para prensi. Şimdi Ağustos ayında bir mücadele var sevgili Başaklar. Bayağı zorlu bir mücadele. Bu bir varoluş mücadelesi. Yani ben buradayım. Kendini gösterme mücadelesi iş yerinde olabilir veya hoşlandığın birisine karşı hani biraz böyle beni gör mücadelesi olabilir. Burada senin kendini öne atmaya çalıştığını görüyorum ve yaptığın da hani görülüyor. Boşa bir mücadele de değil. Sonuç vermesi biraz zaman alacak ama iş sonuçlandığında hani oh iyi ki de böyle yapmışım, kendimi gösterdim diyeceksin belki de sevgili Başak Burcu. Oldukça önemli bir şey çünkü bu senin burada ön planda olman, öne çıkman. Bunu sen çok önemsiyorsun. Mutlaka göstermek istiyorum, mutlaka hani duyulsun, bilinsin istiyorum dediğim bir şeyle alakalı. Peki devam edelim bakalım. Belki de bir aşkın ilanı da olabilir. Değnek ası, kupa kralı. Şimdi burada adım atan ama kısa bir süre sonra da sıkıntılar yaşayan bir kişi var. Bunun kendi hayatında problemler var. Yani senden bağımsız kendi hayatında bir takım sıkıntılar var. Bu sebeple attığı adımın arkasında duramıyor. Yani yoksa hani kalbi sende, aklı kalbi her şekilde seni düşünüyor ve seviyor ama bir söz verip tutamayacağını biliyor. Hani ben diyor şununla bununla uğraşıyorum. Hani seni de seviyorum ama sana vakit ayıramıyorum diyor. İstediğim vakti zamanı veremiyorum sana. Böyle bir durum. Tabii vakit ayıramıyorsa ne ayıracak ki başka zaten? Seninle gelecek düşünüyor bir de. Ama hani şu durumda ya şey gibi çıkmış sanki bunun işiyle ilgili bir problem var ya da hayatta böyle çözmeye çalıştığı bir sorunlar var. Seninle ilgili gelecek düşünüyor. Uzun süreli ilişki düşünüyor ama diyor ki hep her seferinde ya işte şu işler bir bitsin, şunu bir halledeyim, işte şu bir çözülsün, ondan sonra işte istediğimiz gibi olacak falan. Böyle sürekli bir erteleme halinde olan bir kişi. Ağustos ayında bu kişiyle bir yüz yüze görüşmeniz var. Önemli bir görüşme olarak çıkmış sevgili Başak Burcu. Peki devam edelim.
Burada da sen birisine arkanı dönmüşsün ve o kişi henüz bunu yaptığının farkında değil. Belki henüz ona söylemedin ama sen aklında, kalbinde artık tamamıyla bitirdin. Fakat onun bundan haberi yok gibi görünüyor. Hatta o böyle arkadaş ortamlarında falan senden bahsediyor. Ama sen çoktan gitmişsin bile. Belki bu demin gördüğümüz kişi olabilir. Demin çıkan kişi. Seni sevdiğini söylüyor. Gittiğinden de haberi olmadığını, şu an haberi yok ama Ağustos ayında haberi olacak. Sen bir şekilde hani seviyor olmana rağmen bir şeylere artık katlanamıyorsun ve arkanı dönmüşsün, başka bir yöne doğru gidiyor görünüyorsun sevgili Başak Burcu. Ha gittiğin yerde de önün çok açık. Orada da senin için kısmetler var. Ama bu kişi hani haberi yok yani. Kendini mi ifade edemedin, anlamadı mı? Böyle bir durumdan bahsediyor. Peki devam edelim bakalım. Burada bir iş konusu var. Yöneticinle ilgili bir problem yaşayan arkadaşım yöneticiyle problem yaşıyor. Bu kişi sanki o kadar bencil ki kendi böyle yaptığı yanlışları kapatmaya çalışan bir kişi. Burada da senin üstüne atıyor bir şeyleri. Hani hangi arkadaşımsa iş yerinde böyle bir problem yaşayan kendi yanlışlarını kapatmak için senin üstüne atıyor. İşte o yapmadı falan filan diyen birisi var. Ve onun yaptığı yanlışlar ortaya çıkacak. Bu sefer senin üstüne de atamayacak diyor. Yani bu kişi hatta işten ayrılabilir. Yöneticin iş değiştirebilir. Söyleyeyim. Çünkü o hep böyle gelmiş, hep böyle bir şeyleri kapata kapata ilerlemiş ama sanki yolunda sonuna gelmiş gibi görünüyor. Daha fazla bunu yapamayacak ve bir şekilde sen hani orada temize çıkıyorsun görünüyor. Sen güç kazanacaksın. Hatta şöyle söyleyeyim sevgili Başak Burcu, belki de o gidecek, onun yerine sen geleceksin. Yani o kadar çıkmış. O bir şekilde sana mobbing yapmış, hani senin böyle önünü kesmiş, engellemiş ama hataları var, yanlışları var. Bunu da gören görmüş, görmesi gereken kişiler. Şimdi ona sanki yol veriliyor gibi çıkıyor. Ağustos ayında bu kişi işten ayrılabilir, yerine de sen gelebilirsin, söylemedi deme. Devam edelim bakalım.
Burada çok sabırsız birisi var. O kadar sabırsız ki her şeyi hemen olsun istiyor. Sen bu kişiye güvenmiyorsun. Bak kimle enerjim tuttuysa güvenmiyorsun. Bu neden sabırsız biliyor musun? Çünkü sakladığı bir şeyler var. Bunlar ortaya çıkmadan hemen bir şeyleri yaşayıp defteri kapatmak istiyor ama. Sen burada şüphelerinde haksız sayılmazsın sevgili Başak Burcu. Bu da Ağustos ikinci haftadan sonra zaten renk vermeye başlayacak. Yani kendini tam net böyle ortaya koyacak derdini. Biraz böyle gibi. Yani o kadar acelesinin arkasındaki sebep arka planda hayatında sen onları bilirsen onunla olmak istemeyeceğini çok iyi biliyor. Onları saklamak istediği için hemen hızlıca bir şeyler yaşayıp uzayıp gitmek istiyor da benim arkadaşım çözmüş seni yani üzgünüm diyorum onun adına. Yo niye üzgün olalım güzellerim? Doğru düzgün gelseydi değil mi? Hiç de üzgün falan da değiliz yani. Doğru düzgün gelseydi. Şimdi sorumuzu soracağız. Merak ettiğimiz, neyi bilmek istiyoruz? Bakalım kartlar bize hangi mesajları verecek? Aklımızdan, kalbimizden geçen o soruya odaklanalım. Tabii ki hala buralara kadar izleyip de kanalımıza abone değilseniz önce aşağıdan kanalımıza abone olalım. Çünkü benim mesajlarım, güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarım için diyorum ki aboneler için güzel şeyler olsun, güzel şeyler çıksın. Böyle enerji gönderiyorum. Evet, sorunuzu sorduysanız açıyorum kartımı. Bak, rol yapan birisi var. Rol yapıyor sana. Bu çok doğru bir insan olmayabilir. Onun gerçek yüzüyle Ağustos ayında karşılaşıyor olabilirsin. Ve burada onun gerçek yüzünü sen gördüğünde buna herkes şahit olacak. Bir tek sen değil. Ve herkes aslında ya biz sana demiştik diyebilirler veya yani biz de senin gibi çok şaşırdık diyebilirler. Bir şekilde herkesin gözü önünde onun gerçek yüzünün, gerçek niyetinin ortaya çıkacağını söylüyor. Ve burada senin çok istediğin bir şey var. Bunun için çaba harcadığını, çok istekli ve hırslı olduğunu söylüyor bu konuda. Ve arkana bile bakma diyor. Yani çok istiyorsun, belki üzülüyorsun ama arkana bile bakma, devam et yoluna. Bu olayla ilgili olabilir. Belki o sana rol yapan kişi, hani onu istiyorsun belki ama yoluna devam etmek belki de senin için şu anda en iyi seçenek olabilir. Böyle bir mesaj verdi kartlar. Güzel, hayırlı olan neyse o gelsin diyorum sevgili Başak Burcu. Şimdi eğer ki Kendiniz için bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.